Tabii canım.
Hiç değişmedim.
Şapka yok canım ya.
Ha bu sakal bembeyaz görmeyin sen.
Hani sakalın yok ki gene aynı şeyini fark edecek.
Sağ ol.
Ya elin ayağın
Böyle konuştuğun için sağ ol.
tutuyor da neticede yani.
Allah aşkına elim ayağım tutuyor.
Ne adamlar vardı gitti.
Sorma lan.
Abdi dayı vardı. Ondan sonra Çeçen dayı vardı.
Abdü dayı iyi öldü ya. Vardı.
Neydi o Sabri'nin babası?
Nail.
Nail dayı vardı. Başka kim var? Nihat dayı vardı. Keleşoğan Nihat.
Vardı ya o ayakta bitti ya.
Bu ufadı canım, ufak.
Senin düğün hanım
Bu 4 yaşındaydı.
Ben dürü tanımam sen.
Hacı İftar. Abi, ötekini bilmiyorum.
Aciftar kocasını diyeyim ben.
Yok hocasını bilmiyorum. İftarı biliyorum.
Ha.
Topal Fethiye vardı. Ondan sonra
Kimle vardı, kimle vardı?
İsmet dayı vardı.
Vardı. Şimdi bu köyde askere gidiyorken ha, aşağı yukarı 15-16 kişi veyahut 17-18 kişi vardı.
Cıdıllan İsmet.
Kala kala öyle öyle 3 kişi kaldı.
Kim onlar?
Biri cıdılların Hüseyin, biri de hoppaların Hüseyin tecvide, adanın kıyısında.
Ha.
Bu üçümüz kaldı. Şu onlar da 30'lu, ben de 30'luyum.
Değil mi?
Ya öyleydik.
Ha. Eski günler.
Ya.
Hacı Boru'ya lamba takmayacak mı lan?
Takacağız, takacağız. Gelmiş de az bir zaman lazım. Havalar biraz daha ısınsın.
Oo!
<laughs> Ondan sonra takacağız.
Bekle.
<laughs>